56 ülkenin devlet ve hükümet başkanları İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesi için İstanbul'da bir araya geldi. Konuklar Harbiye Kongre Merkezi'ndeki zirve öncesi İstanbul Boğazı'nın tadını çıkardı. Zirvede güvenlik üst düzeydeydi. Kongre merkezi çevresinde kuş uçurtulmadı.
56 ülkenin liderlerini ağırlayan İstanbul'da alarmın rengi kırmızı. Bir yandan polis helikopterleriyle çevre taranırken diğer yandan kongre merkezini gören tüm çatılara keskin nişancılar yerleştirildi. Zirve boyunca İstanbul genelinde tam 5000 polis görev yapacak. Bu önlemlerin dışındaysa Cumhurbaşkanlığına ait mobil MOBESE aracı tam 18 kamerayla zirvenin yapılacağı alanın çevresini tarayacak.
Tarihi zirve ile ilgili olarak emniyet de olağanüstü tedbirler aldı. Bazı yollar trafiğe kapatıldı. Yayalar da üzerleri arandıktan sonra geçişlerine izin veriliyor.
Liderleri katılımcı ülkelerin bayraklarının sıralandığı platformda ev sahibi sıfatıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan karşıladı. Karşılamada Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in kucaklaşması dikkat çekti. Ardından liderler 13. İslam İşbirliği Zirvesi öncesi aile fotoğrafı için yan yana geldi. Fotoğraf çekimi sonrasında konuklar salondaki yerini aldı. 13. İslam İşbirliği Zirvesi açılış oturumu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasıyla başladı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açılış oturumu sürerken Başbakan Davutoğlu da liderlerle ikili görüşmeler yaptı. Bu görüntülerse zirveden önceki gece kayda geçti. İstanbul'da ağırlanan liderler Savarona yatında Boğaz'ın tadını çıkardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İslam ülkeleri liderleri ve eşleri onuruna verdiği yemekte konuklar gözlerini Boğaz'dan alamadı.